Şöyle dedim ben. Şurada e, şöyle bir soru sormuştum ama biraz yüzeysel geçti. Yani Q A Manager manuel testlere günlük yapacağı işleri yollasın. Bu işleri detaylı yaz diye. Şöyle bir e, rapor hazırladı. Ama tabii biraz yüzeysel olduğu için ben dedim ki bu sefer Q A Manager e, e-ticaret projesi olduğu için şu anki çalıştığımız proje birebir e, projeyle alakalı bir e, iş yollasın dedim. O da şöyle yaptı. Mesela e-ticaret web uygulama testi, test edilecek modüller, kullanıcı kaydı, ürün arama, filtreleme, sepet yönetimi, ödeme işlemleri, kullanıcı yorumları, günlük test planını hazırlamış, test ortamı hazırlığı, test ortamını kontrol et, test ortamının doğru çalıştığını ve uygulamanın en son sürümüne sahip olduğunu kontrol et. Eğer herhangi bir güncelleme yapılmışsa Q A Manager'dan bununla ilgili bilgi al. Tarayıcı testi, farklı tarayıcılarda uygulama başlatarak tüm işlevlerin çalıştığını doğrula. Kullanıcı kaydı testi başlıyor burada. Amaç kullanıcı kaydının işlemin düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol et. Kullanıcı e-posta, parola, adres bilgilerini girerek bir hesap oluşturabilmeli. Test senaryoları: geçerli kullanıcı kaydı, e-posta ve şifre ile başarılı bir kullanıcı kaydı yapabiliyor mu? Geçersiz e-posta, geçersiz e-posta girildiğinde doğru hata mesajı alıyor mu? Şifre doğrulama, şifre uzunluğu ve güvenlik kuralları doğru bir şekilde kontrol ediliyor mu? Boş alanlar, boş alanlar bırakıldığında uygun hata mesajları gösteriliyor mu? Yapılacaklar: kullanıcı kaydını yap, sistemin doğru şekilde tepki verip vermediğini kontrol et. Hatalı veri geldiğinde örneğin geçersiz e-posta ve şifre uzunluğu hatası doğru hata mesajı gösteriyor mu? Kaydolduktan sonra e-posta doğrulama linki alınıp alınmadığını kontrol et. Sonuçlar: test senaryoları tamamlandıktan sonra her adımda karşılaşılan hataları raporla. Aynı şekilde ürün arama filtreleme, kullanıcı ürünleri doğru şekilde arayıp filtrelemesini test et. Senaryolar: ürün arama, kullanıcı bir ürün araması yaparak doğru sonuçları alabiliyor mu? Kategori filtreleme, belirli bir kategoriye ait ürünleri filtreleyebiliyor mu? Fiyat aralığı filtreleme, fiyat aralığına göre ürünleri filtreleyebiliyor mu? Renk filtreleme, ürünleri belli bir renkle filtreleyebiliyor mu? Yapılacaklar: arama çubuğunda farklı anahtar kelimeler girerek arama sonuçlarını kontrol et. Kategori, fiyat ve renk filtresi sırasıyla kullanarak ürünlerin doğru şekilde sıralandığından emin ol. Tüm filtreleme arama senaryolarını takip ederek hatalı sonuçlarını raporla. Sepet yönetimi, kullanıcı ürünleri sepetimize ekleyip çıkarmasını test et. Test senaryoları, ürün sepete ekleme, ürün çıkarma, sepeti toplama, sepet görüntüleme.
Yapılacaklar. Ürünleri sepete ekleyin, çıkarın. Sepetin güncel kaldığına doğru fiyatın gösterdiğine emin olun. Sepetteki toplam tutarın doğru hesapladığını kontrol et. Sonuçlar, hataları bulduğunuzda ekran görüntüsü alarak detaylı bir şekilde rapor oluşturun. Ödeme işlemlerinde aynı şekilde senaryo yazmış. Başarılı ödeme. Kullanıcı kredi kartı veya başka ödeme yöntemleriyle başarılı bir şekilde ödeme yapabilmeli. Geçersiz kart bilgisi. Geçersiz bir kredi kartı yerinde hata mesajı alıyor mu? Ödeme sonrası yönlendirme. Ödeme başarılı olduktan sonra kullanıcı doğru bir şekilde ödeme başarılı tamamlandı sayfasına yönlendiriliyor mu? Evet. Bu şekilde. Ee, burayı evet.